Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Zelenski'den akıl almaz ifadeler geldi. Türkiye tehdit altında dedi. Zelenski'den Zaporijya açıklaması, Türkiye'de tehlike altında, büyük felakete yol açacak dedi. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, başta Türkiye ve Gürcistan olmak üzere bölge ülkelerinin tehdit altında olduğunu söyleyerek Rus ordusunun Zaporijya nükleer santralinden çekilmesi gerektiğini söyledi. Rusya ile Ukrayna arasındaki çatışmalar hala devam ederken Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski son yaptığı açıklamada dikkatleri Zaporijya nükleer santraline çekti. Rus ordusu tarafından santral çevresinin sürekli olarak bombalandığını savunan Zelenski, Rusya, Zaporijya nükleer santrali ve çevresindeki kışkırtıcı eylemlerine devam ediyor. Santrali koruma bahanesiyle işgalciler yakındaki kasabaları ve toplu alanları bombalamaya devam ediyor. Rusya fiili santral depolarında mühimmat ve teçhizatlarını saklıyor. Bütün bu olanlar Rusya'nın Avrupa ülkeleri ve diğer on beş ülkenin güvenlik taleplerini reddettiğini gösteriyor derken, bu talepleri ileten ülkeler arasında Amerika, Kanada, Avustralya, Gürcistan, Türkiye, İngiltere ve Güney Kore'nin bulunduğunu söyledi. Sözlerinin devamında Zaporijya nükleer santralinde olası bir radyasyon kaçağının bölge ülkeleri için tehlike oluşturacağını ifade eden Zelenski, bu terör devleti uluslararası toplumun taleplerini görmezden geliyorsa bu acilen harekete geçilmesi gereken bir durumdur. Zaporijya nükleer santralindeki herhangi bir radyasyon olayı Avrupa Birliği ülkelerine, Türkiye'ye, Gürcistan'a ve uzak bölgelerdeki diğer ülkelere darbe oluşturur. Her şey rüzgarın yönüne ve gücüne bağlı. Rusya'nın eylemleri bir felakete yol açarsa sonuçları şimdilik sessiz kalanları vurabilir. Şimdi dünya bir nükleer santrali savunmak için güç ve kararlılık göstermezse bu dünyanın kaybettiği anlamına gelecektir ifadelerini kullandı.